Tam kırk altı yıl sonra Ferhat Şirin filmin gösterimi için Moskova'da olmak sizde nasıl bir duygu uyandırdı?
Gerçekten Kızıl Meydan'a çıktığım zaman o e, çok garip oldum. Yani yıllar önce o meydanda dolaşmış olmak, sonra tekrar gelmek e, çok değişik bir duygu tabii. Duygulandım doğrusu. E, aslında e, hem filmin galası için bir de e, büyük şair Nazım Hikmet'i anma e, için biz geldik buraya. E, Nazım Hikmet Vakfı'nın tertiplediği bir gece biliyorsunuz. E, dolayısıyla e, bu Nazım Hikmet'in e, eserinden e, Ferhat ile Şirin bu Türk e, halk hikayesini e, tiyatro e, uyarlamış üç bölüm. E, oradan esinlenerek e, bir Sovyet yönetmen, Azeri kökenli Sovyet yönetmen çekti filmi. E, o dolayısıyla da hani e, Nazım Hikmet'in e, şair yanı dışında hani yazarlığı da burada e, çok önemli. E, onun e, tiyatro eserinden e, de şimdi biraz sonra e, izleyicilerle beraber izleyeceğiz e, Ferhat ile Şirin'i. E, çok güzel bir duygu burada olmak. Hem Nazım, değerli şairimiz Nazım Hikmet'i anmak ve de e, yıllar önce yapmış olduğum filmi, e, Mosfilm stüdyolarına çok yakın burası, çekilen yerde <laughs> izlemek. Burada galası yapılamamıştı. Leningrad'da yapılacaktı. Ben hastalanmıştım, gidemedim. Yani burada galası çok enteresan, yıllar sonra yapılmış oldu. <laughs> Böyle bir durum.
Peki efendim, Türk-Rus ortak yapımı film olduğunu düşünecek olursak o dönemki çalışma e, nasıl etkilendi ve o dönem iki ülke arasındaki kültürel e, durumu gözlemleme şansınız oldu mu?
Valla ben e, Sovyet halkının e, ne kadar e, sanatsever olduğunu gördüm. Yani e, sonra burada benim dönüş filmimin galası yapıldı. E, oluk oluk insanlar sinemaya geldi. Ben müthiş e, sanki şeyde e, Türkiye'deki Türk izleyicisi gibi e, a, dram sahnelerinde aynı şeyi verdi, reaksiyonu verdi, ağladı, e, ona güldü. E, yani burada e, yani kültürler, e, sanatın demek ki memleketi, ülkesi yok. Yani bu şey dönüş filminden anladım. Yani bu dönüş filmi Türkiye'de Türk örf adetlerini anlatan bir film olmasına rağmen burada Moskova'da burada çok büyük bir stadyum varmış. üç bin kişilik falan. Dev bir şey koydular, ekran koydular.
Orada seyredildi. Bu mü- müthiş bir geceydi. Yani e, ben e, zaten e, kültüründe var yani en önemli e, yazarlar falan hep Sovyet e, e, topluluğundan. E, hepsi e, edebiyata meraklı, sanata meraklı.
Türkan Hanım, şöyle bir sorumuz olacak. Ee, Rus, buradaki Rus sanatçılarla işte veya sinema alanında olan e, sanatçılarla irtibatta mısınız veya buradaki derneklerle e, şu ana kadar herhangi bir proje?
Evet. Hayır, bundan sonra <laughs> bundan sonra Ali Bey vasıtasıyla, <laughs> Nazım Hikmet Vakfı vasıtasıyla Moskova ile daha yakın ilişkilerimiz olacak herhalde. Ee, şey çalışırken şeyde e, filmde e, Sovyet e, tiyatrosunun en önemli oyuncuları geldiler sete. Ve e, hani onlar da Türkçe bilmiyor. Ben de e, Rusça bilmememe rağmen o kadar iyi anlaştık ki yani kırk yıllık <laughs> dost gibi e, zaten yani sanat bizi birleştirdi orada. E, çok güzel bir dostluğumuz oldu. Hatta bugün e, zannediyorum Şirin'i oynayacak e, oyuncu gelecekmiş buraya. Çok heyecanlıyım.
E, Al, Allah Sagilova galiba, değil mi?
Evet Allah'ım.
Ondan kırk altı yıl sonra görüşüyorsunuz. E, haberlerde bu, bu minvalde haberler çıkmıştı. Doğru mu acaba?
E, yok hayır hayır bu kadar yıl sonra.
Daha önce Moskova, Moskova'da tabii.
<laughs> Ay, evet daha önce gelmişti. Ama gene de yani kardeşim oynuyordu. Ee, şey Ala. Şimdi e, abla kardeş buluşacağız.
Peki sizi fazla tutmamak için şunu da sormak istiyorum. Nazım Hikmet'in şiirlerinin ve hikayelerinin sizin oyunculuğunuz üzerinde etkisi e, nasıl bir etkisi oldu?
Vallahi Nazım Hikmet o dev e, şair, e, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de herkesi etkilemiş durumda. Yani onun e, şiirleri e, insana dokunan şiirler, yani ruhuna dokunan şiirler ve e, Nazım Hikmet'in bütün şiirlerini e, inanıyorum ki herkes ezbere biliyor. E, yani herkese hitap eden, e, aşkı anlatan, hasreti anlatan, e, dostluğu anlatan, e, özgürlüğü anlatan e, şiirleri herkesin herkesin dilinde yani Nazım şeye gel, dün Nazım Hikmet'in mezarını ziyaret ettik. E, üç tane Türk geldi. Nazım Hikmet'i burada çalışmaya gelmişler. Nazım Hikmet'i ziyarete geldiler. Yani onu çok hoşuma gitti benim. E, ne kadar etkisinin büyük olduğunu bir kere daha gördük.
Son e, sorumuz da e, şu minvalde olacak. E, sanat
Bijan, dinlesene.
sanat sanat olsun, müzik olsun, edebiyat olsun, e, bu tür unsurlar aslında e, halklar arasında bir köprü oluşturuyor.
Tabii.
E, e, bundan yola çıkarak Türk ve e, Rus halkları arasında e, bu noktada bu halkların birleştiği e, de, diyebilir miyiz acaba? Ayrıca
İşte demin de söylediğim gibi yani sanat e, E, sanat e, ülke tanımıyor. Yani e, ülkeleri dünyanın neresinde olursa olsun insanları buluşturuyor. Yani sanatla insanlar e, tek yürek oluyor. Yani sanatın e, değeri, önemi bu.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.